Herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlere bitki biyolojisi ile ilgili test sorusu çözümü yapacağım. on beş tane sorumuz var. Birinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi toprağa bağlı yaşayan bir bitkinin kökleri tarafından gerçekleştirilemez diyor. Kök toprağa bağlı olduğu durumda e, tabii ki güneş ışığı girmeyeceği için, yani ışık enerjisi ulaşmayacağı için e, bu bölgede kloroplast gelişmeyecektir. Kloroplast gelişmeyince orada fotosentez tepkimesi gerçekleşmeyecektir. Bazı bitkiler var mesela epifit bitkiler ya da havalandırma kökleri sahip olan bitkiler. Bunlarda kökler doğrudan güneş ışığı veya ışık enerjisiyle karşı karşıya kaldığı için özellikle bu köklerin e, kabuk kısımlarında e, kloroplastlar gelişebiliyor ve buralarda fotosentez gerçekleşebiliyor. Bakın bu sıra dışı bir olaydır. E, eğer böyle bir soruyla karşılaşırsanız, eğer güneş gören bir kısımsa kök, o bölgedeki hücreler de kloroplast gelişebiliyor ve bu kloroplastlarda fotosentez pekala gerçekleşebiliyor. Mesela patatesteki yumru gövde biliyorsunuz yine toprağın altında olan kısımda kloroplast olmuyor ama patatesi toprak yüzeyine çıkarttığımızda bir süre sonra buradaki bulunan hücrelerdeki özellikle ışık enerjisine bağlı olarak gerçekleşen işleyiş farklılığında lökoplastlar kloroplastlara pekala dönüşebiliyor. Bunu bu şekilde bakmakta fayda var. Peki bu sorunun doğru yanıtı A seçeneğiydik. Peki diğerleri neden e, bu sorunun yanıtı olamıyor? Neden diğerlerini seçmedik? E, bir kere kökün e, rutin bir görevi topraktan su ve mineral almadır. Gerektiğinde besin depolama kökün görevlerinden birisidir. Yine rutin görevlerden biri bitkiyi toprağa bağlamadır. Burada belki kafamızı karıştıracak olan hormon salgılama olayı var. Bitkilerde hayvanlarda olduğu gibi arkadaşlar özel hormon salgılayan bezler bulunmaz. Bu ve bir hücre bölünüyorsa orada mutlaka hormon salgısı vardır. Bu yüzden hormon her yerde salgılanabilir bitkilerde. Bu yüzden kökte de mesela büyüme bölgesi olduğu için burada da hormon salgılanabilir. Ve burada salgılanan hormon da dolayısıyla kökün kendi büyümesini kontrol edecektir. İkinci soruya bakalım. Bitkilerdeki iletim borularına ait bazı özellikler verilmiş. Hangileri floem olduğunu, yani somik boru olduğunu kanıtlar diyor. Önce bu kanıta bulalım. Floemler organik madde taşıyor, onu biliyoruz. Ve taşıma iki yönlü oluyor. Kökten yaprakları ve yapraktan köke doğru bir taşıma gerçekleşiyor. Ve taşıma sırasında mutlaka enerji harcanıyor. Ve dolayısıyla bir ve üç bu sorunun doğru yanıtıdır. Peki su ve mineral taşıma kimin görevidir? Bu da ksilemin görevidir. Yani odun borularının görevidir.
Üçüncü soruya bakalım. Örtü dokuya ait olan epidermis aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Önce sorunun doğru yanıtını bulalım. B seçeneğine bakalım. Çok yıllık odunsu bitkilerin gövdesinde epidermis bulunmuyor. Bunu biliyoruz artık. Epidermis yerine neyi bırakıyor? Peridermayı bırakıyor değil mi? Peridermi bırakıyor. Bu yüzden epidermis bulunmaz. Bu B seçeneği yanlıştır. Peki diğerlerine bakalım. Doğru olan seçenekleri. Hücre düzenli dizilmiş olup hücre arası boşluk bulunmuyordu biliyorsunuz epidermiste. Koruyuculuk yapıyor çünkü. Gövde ve yaprak epidermisinde kutin salgılanabiliyor duruma göre. Kloroplast organeli içermediğinden fotosentez yapamıyor. Ve yine epidermis farklılaşarak stomayı da tüy ve emergensleri oluşturabiliyor. Dördüncü soruya bakalım. Bitkilerde bulunan temel doku ile ilgili. Temel doku arkadaşlar parenkima dokusudur. Hangileri doğrudur demiş. Yani parenkima dokusu ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Önce yine doğru seçenekleri bulalım. Sonra yanlışları tespit edeceğiz. Bir kere parenkima dokusunda fotosentez yapan hücreler vardır. Palizat parenkiması hatırlayın. Kollenkima ve sklerenkima bitkilerde destek eleman olarak da görev yapar. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, kollenkima ve sklerenkimayı biz destek doku olarak öğrettik sizlere. Doğrudur. Bazı e, kaynaklarda sınıflandırmada kollenkima ve sklerenkimaya parenkima temel dokusu içerisinde değerlendirir. Burada mesela bu temel doku içerisinde değerlendirilmiş bir soru tipidir. üç de yine doğrudur. Parenkima dokusu bitkinin kök, gövde yapraklarında bulunur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu sorunun doğru yanıtı iki, üç ve dörttür. Peki neden bir olamaz? Çünkü kollenkima ölü hücrelerden değil, canlı hücrelerden oluşur. Bu yüzden bu yanlış olan seçenektir. Beşinci soruya hemen bakalım. Stoma ve lentiselle ilgili verilenlerden hangisi ortaktır? Stoma biliyorsunuz epidermislerde bulunur. Lentiseller nerede bulunuyor? Peridermada bulunuyor. Bir kere o zaman stoma açılıp kapanabilme özelliğine sahip ama lentiseller bu şekilde aktif olması mümkün değil. Çünkü ölü hücrelerden oluşuyor. Epidermiste stoma bulunuyor. Lentisel peridermada bulunuyordu. Sadece her ikisinin ortak görevi arkadaşlar gaz alışverişini sağlamaktır. Bunun doğru yanıtı da C seçeneğidir. Kısaca özetlemek gerekirse tekrar baktığımızda gaz alışverişini sağlama her ikisinin ortak görevidir. Açılıp kapanma sadece stomanın görevi özelliğidir. Epidermiste bulunma sadece stomanın özelliğidir. Lentiseller için söyleyecek olursak lentiseller aktif değildir, açılıp kapanamaz. Çünkü ölü hücrelerden oluşurlar. Zaten lentisellerin oluşumu neydi? Stomaların parçalanmasıyla oluşuyordu. O e, periderm dokusu oluşurken, epidermis hücreleri parçalanırken stomalar da parçalanıyor.
Ve stomaların yerine lentiseller alıyor. Ve dolayısıyla lentiseller ve stomaların her ikisinin ortak özelliği nedir? Gaz alışverişini sağlamaktır. Peki altıncı soruya bakalım. Bitkilerde meristem doku çeşitleri göre aşağıdakilerden hangisi söylenemezdi? Yani yanlış olanı bulacağız. Bu sorunun doğru yanıtı arkadaşlar C seçeneğidir. Neden? Hücre çeperleri kalın değildir meristem hücrelerinin. Çünkü sürekli bölünebilme özelliğine sahiptir ve sürekli bölündükleri için de hücre çeperleri aşırı kalınlaşacak kadar bir zaman geçmiyor. Bu yüzden e, bunun yanlış olan C seçeneğidir. Diğerlerine bakalım. Meristemlerin sitoplazmaları boldur. Çünkü bölünen hücreler. Hücre, hücreleri küçük ve çekirdekleri büyüktür. Metabolizmaları hızlıdır. Kofulları küçük ve az sayıdadır. Bunlar da meristematik dokunun temel özelliklerinden birkaçıdır. Yedinci soruya bakalım. Çok yıllık bir bitkinin e, yapılardan hangisileri gaz alışverişine görev yapabilir demişiz. Böyle bir soru var. Şimdi bakalım. Kambiyum zaten gaz alışverişi vesaire bu tür bir görevi yok. Bitkide büyümeyi sağlıyor. Bulunduğu noktaya göre e, genel tabii ki enine büyümeyi sağlayacak. Hidatot zaten hidatot aktif canlı yapılardır biliyorsunuz. E, bunlar gutasyon dediğimiz damla şeklinde suyun e, dışarı verilmesine yardımcı olur hidatotlar. Dolayısıyla gaz şeklinde su çıkışı olmaz buradan. Gaz şeklinde su çıkışı nerede olur arkadaşlar? Stomada olur. Bir de lentiselde olur. Gaz alışverişinde görev yapabilirler demişti. Bu sorunun doğru yanıtı nedir? Denizli'dir. Sürekli bölünebilme yeteneğiyle bitkinin enine ve boyuna büyümesini sağlayan doku aşağıdakilerden hangisidir? Bu sorunun doğru yanıtı meristemdir. Çünkü meristem hücreleri iki çeşit. Bunlardan bir tanesi primer meristemler ve doğrudan embriyonik kökenli büyüme noktasında bulunan meristemler primer meristemlerdir. Kök uç ve neydi? Gövdenin uç kısımlarında. Bir de gövdenin enine büyümesini sağlayan meristemler var. Bunlara e, vasküler meristem veya e, diğer bir meristem türü ise e, mantar kambiyumu diye tanımlamış olduğumuz meristem türleri var. Bunlar ise sekonder meristemlerdir ve bunlar e, özellikle primer meristemler bitkiyi boyca uzamayı sağlarken sekonder meristemler ise enine büyümesini sağlayacaktır. Bunlardan parenkima biliyorsunuz temel dokudur. Ee, ve bu en ve boyca büyüme ile ilgili bir görevi yoktur. Sklerenkimanın ise görevi destektir ve ölü hücrelerden oluşmaktadır. Kollenkima yine destek dokudur, canlı hücrelerden oluşmaktadır. İletim dokusu ise bildiğimiz gibi madde iletiminde görev almaktadır. Bunların büyüme ile ilişkisi yoktur.
Dokuzuncu soruya bakalım. Bir bitkinin yaprak ayasının yapılarından hangileri bulunabilir demişiz. Yaprak ayasında bulunanları görmeye çalışacağız. Sorunun doğru yanıtını bakalım. Yaprak ayası neresi arkadaşlar? Şöyle bir yaprağı düşünelim. Şu yaprağın şu kısmı aya olarak ifade edilir. Yani bir el tuttuğunuzda elinizin üstü ve altı aya olarak ifade edilir. Öyleyse yaprak ayasının stoma vardır. İletim demetleri bulunur. Kloroplast bulunabilir. Yani bu bir, iki, dört Denizli'dir bunun doğru yanıtı. Apikal meristem bulunmaz. Apikal meristem nerede bulunur? Apikal meristem bitkinin apikal uç dediğimiz noktalarında yer alır. Peki onuncu soruya bakalım. Epidermis dokusu ile ilgili verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Doğru olma, doğru olanı bulmaya çalışacağız. Şimdi e, canlı düzgün dikdörtgen şeklinde klorofilsiz hücrelerden oluşur. Doğru olanı budur arkadaşlar. Kurak bölge bitkilerinin sadece yaprağın üst yüzeyinde bulunmaz. Epidermis her iki tarafta bulunur. Hem yaprağın hem altında hem üstünde bulunur biliyorsunuz. E, yaprakta sünger parenkiması ile palizat parenkiması arasında yer alır demiş. Bu da yanlış. Tam tersi. E, yaprağın üstünde ve altta epidermis dokuları vardı. Palizat parenkiması ve sünger parenkiması iki epidermis altında bulunur. Yaşlı bitkilerde odunlaşmış kısımların hemen altında yer alır demiş. Bu da yanlış çünkü yaşlı bitkilerde odun gövdede bahsediyorsak eğer buradaki epidermis parçalanıyor. Enine büyüme sırasında periderma şeklinde alıştığı, dönüştüğü için yaşlı bitkilerde epidermis dokusu gövdede yoktur. Ha, yapraklarda vardır bakın. Aynı şeyi söylemiyoruz. Bu özellikle önemli. Gövdeden bahsediyorum. Bunu unutmayın. Bölünme özelliklerini kaybettikleri için farklılaşma yetenekleri de yoktur demiş. Bu da yanlış çünkü her an farklılaşabiliyorlar değil mi? Neye dönüşüyorlar mesela? Ee, salgılanan hormonların etkisiyle farklı hücreler, tüyleri oluşturabiliyorlar. Stoma hücrelerini oluşturabiliyorlar demiştik. Şöyle arkadaşlar şunu unutmayın. Her bir bitki hayvan hücrelerinden farklıydı bakın bu özellikle söylüyorum. Bitkinin farklılaşma düzeyi ne olursa olsun canlı olması yeterlidir. Her bitkiden, bitkide, bitki hücresinden e, embriyo oluşturabilecek bir potansiyele sahiptir. Bitki hücrelerin böyle farklı bir özelliği vardır. Ama hayvan hücrelerinde bu özellik yoktur. Sakın karıştırmayın. Mesela sinir hücresinden bir zigot oluşturamazsınız. Ama floemden bir zigot oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde epidermisten bir e, iken kromozomlu zigot oluşturabilirsiniz. Ama ksilemden oluşturamazsınız çünkü ksilemin hücreleri ölüdür. Bitkiler için önemli olan nedir? Canlı olması önemlidir. Dolayısıyla bu sorunun doğru yanıtı da A seçeneğidir.
Şimdi on birinci soruya bakalım hemen. Bitkiye, bitkisel yapılara ait olan demiş ki e, hangileri sekonder meristem, hangileri primer meristemdir? Özelliklerine bakıyoruz. Birini bakalım. Önce primer meristemleri bulalım. Embriyodan kökenlenme primer meristeme ait bir özelliktir. Kök ve gövde ucunda bulunma primer meristeme ait bir özelliktir. bir, üç, iki ve dört. Doğru seçenek nedir? A seçeneğidir. Odun, odunsu gövdede bulunma, enine büyümeyi sağlama, sekonder. Parenkima dokusuna ait bazı hücrelerin bölünme yeteneği kazanması yine bu da sekonder bir meristeme ait olan özelliklerdir. Yani ikincil. Sonradan bölünme özelliği kazandığı için hücreler biz onlara ikincil meristem veya nedir? Sekonder meristem adını veriyoruz. Buradaki espri şu bakın. Doğrudan embriyodan kökenleniyorsa meristemler hatırlayalım. Onları primer. Mesela farklılaşıyor hücre bir süre öyle görev yapıyor. Daha sonra salgılanan hormonların etkisiyle yeniden bölünmeye başlıyor. Bir meristem gibi davranmaya başladığı zaman o dokulara biz sekonder meristem adını veriyoruz. Peki on ikinci soruya bakalım. Hemen önce doğru seçeneği bulalım ve diğerlerinin neye olamayacağına bakalım. Bu sorunun doğru seçeneği A seçeneğidir arkadaşlar. A fotosentezin en yoğun gerçekleştiği yaprak bölümüdür. Şurası biliyorsunuz palizat parenkiması adını verdiğimiz dokudan oluşur. Palizat parenkimaları özellikle e, şöyle söylemiştik. E, fotosentez yapmaya en iyi adapte olmuş olan hücrelerdir palizat parenkimaları şekil olarak. E, en uygun, en hızlı fotosentez palizat parenkimalarında gerçekleşir ve palizat parenkimaları da yaprakta bulunur. O yüzden mesela fotosentez yapmaya özelliği en iyi özelleşmiş organ bitkide yapraktır. Hatta şöyle diyebiliriz. Yaprak bitkinin gerçekten de fotosentez yapmak için özelleşmiş organlarıdır, yapılarıdır diyebiliriz. Hemen bakalım B hücrelerinde kloroplasta rastlanmaz demiş. Bunlar neydi? Sünger parenkimasıydı. Bunlarda pekala kloroplast bulunabilir. O yüzden B yanlış. C'nin yapısı bitkinin epidermis dokusunu ifade eder. Şu C. Buraya ne söylemiştik? E, palizat ve sünger parenkimasının birlikte oluşturmuş olduğu mezofil dokuydu bu. Burası epidermis dokusu içine almaz. Bu da yanlıştır. D hücrelerine kök emici tüylerin rastlanır. Bunlar neydi? Stomalardı. Kökte stoma bulunmaz idi. Bu da yanlış. E'nin hücrelerine fotosentezle atmosfere oksijen gönderilir demiş. Burası neydi? Epidermiste. Epidermiste kloroplast olmadığı için fotosentez tepkimesi de gerçekleştirmesi mümkün değildir.
Peki hemen on üçüncü sorulara bakalım. Bitkilerde kök, gövde ve yaprakla ilgili olarak ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım, besin olarak tüketilir. Evet. Baharat yapımında kullanabiliriz. İlaç yapımında kullanabiliriz. Parfümeri, kozmetik ürün vesaire yapımında kullanılabilir. Bunların hepsi doğrudur arkadaşlar. Bu doğ-, sorunun doğru yanıtı E seçeneğidir. Peki bitkilerin taşıma sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir demiş. Doğru olmayanı bulmaya çalışacağız. Evet, ve bu sorunun doğru olan seçeneği D seçeneğidir. Yanlış olanı soruyor çünkü. Yanlış olan bu. Trake ve trakeitler odun dokusunun canlı hücreleri değildir. Bunlar ölü hücrelerdir. Bunları unutmuyoruz. Peki onun dışında bakalım. Doğru olan seçenekleri. E, ksilem aktif taşınma gerçekleşmez. Doğrudur. Nereden biliyorum? Canlı hücre değillerdir. Ksilemdeki taşıma floemdeki taşımaya göre daha hızlıdır. Doğrudur. Çünkü cansız bir yapıda taşınıyor. Metabolizma çünkü taşınmayı yavaşlatabiliyor. Floemde madde taşınması çift yönlü gerçekleşir. Bu da doğrudur. Ksilemde topraktan alınan mineraller yaprağa doğru taşınır. Bu da doğrudur. Yanlış olan seçenek neydi arkadaşlar? D seçeneği idi. on beşinci ve son soruya bakalım şimdi. Bekçi hücrelerinde gerçekleşen, yani stomalardan bahsediyoruz. Stomaların kapanması neden olur diye hangi olay? Bu sorunun doğru yanıtı C seçeneğidir. C seçeneği nişasta sentezinin gerçekleşmesi demek. Bu ne anlama geliyor? Glikozlar nişastaya dönüşeceği için, glikoz molekülleri nişastaya dönüşeceği için ve nişastanın da ozmotik değeri e, sıfır olduğundan dolayı su çekemeyecek. E, su çekemeyeceği için de stomalar turgor hale gelemeyecektir. E, ve turgor hale geldiğinde ise e, ne turgor hale gelemeyeceği için e, stomalar kapanacaktır. Çünkü kapanmasının neden olan faktörleri soruyor. Bir başka deyişle e, turgor durumun bozulmasına sebep olan nedenleri soruyor. Buradaki sorunun doğru yanıtı C seçeneğidir. Zaten A turgor basıncının artması, glikoz miktarının artması aynı şekilde turgor artırır. Komşu hücrelerden su alması turgor artırır. pH'ın artması aynı şekilde glikoz sentezini hızlandırır. Bu karbondioksitle ilgili bir şeydir. Hücre içerisinde karbondioksitin birikmesi e, karbonik asitin oluşmasının sebep olur. Buradan da pH artışı olur. Bu da glikoz tekrar fotosentezi başlaması neden olur. Böylece glikoz oluşacağı için tekrar turgor duruma dönecektir. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki sunumlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.